Selamünaleyküm kardeşlerim. Şimdi sizlere buzdolaplarında işte raf düşüyor şikayetleri çok geliyor. Bununla ilgili çok pratik bir çözüm önerim olacak sizlere. Mesela şöyle rafımızı çıkardık. Özellikle düşme sebebini söyleyeyim, sonra çözümünü söyleyeceğim. Özellikle düşme sebebi bu şekilde köşelerde şurada kırıklar oluşuyor ama arkada olabilir, ama ön tarafta olabilir. Değişik şekilde kırılma sebepleri olabilir. Kırıldığı zaman da bu raf ister istemez düşüyor ve hiçbir şekilde bir şekilde koyamıyorsunuz. Bunun tek çözümü şöyle. İlk önce rafımızı çıkartıyorsunuz. Bakın bunlar şöyle. Çünkü camında herhangi bir şey yok. Bunun arka tarafından bu şekilde kendinize doğru asıldığınız, bakın ben de asılıyorum şu anda kendime doğru. Biraz sıkışabilir. Korkmayın. Bunu da asılıyorsunuz. Bakın geldi. Bu şekilde. İşte asıl kırık parça bundan kaynaklanıyor. Bunu da hangi firmanın, ama Arçelik olur, ama Beko olur, ama Vestel olur, ama işte Bosch olur, hangi marka olursa olsun. Ha, bazı tipleri belki yapışık olabilir ama genelde bütün buzdolabı üreticileri bu şekilde kullanım yapıyorlar. Bu ama ön olur, ama arka taraf olur. Bunu yedek parçasını gidip kendinize servisten talep edip takabilirsiniz. Takmasını da göstereyim, yine çıkardığım gibi aynı şekilde bakın camı tutuyorsunuz ama dik ama yatay. Bu şekilde geçme yerleri var. Şu şekilde bastırıyorsunuz. Bunu da bakın bastırıyorsunuz. Zaten plastik bir parça. Bakın bastırıyorsunuz bu şekilde ve takıyorsunuz. Bu şekilde de yerleştiriyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.